Daha da gelirse kapımız kapalı.
Vallahi Allah kimseyi o duruma düşürmesin.
Kimse bize kapısını açmaz.
Bugün sosyal medyanın gündeminde mültecileri ülkemde istemiyorum konu başlığı gündem oldu. Bu konu üzerine Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ ise hangi partiden oy verirseniz verin vatandaşlık işlemlerine hep birlikte direnelim açıklamasında bulundu. Biz de bugün Kahramanmaraşlı vatandaşlara bu konu üzerinde ne düşündüklerini soracağız. Bakalım vatandaşların cevapları ne yönde olacak?
Şöyle, e, hani hepsine Allah yardım etsin diyorum. Ama bizim ülkemize de Allah yardım etsin. Artık insanlarımız zor durumda, zorlanıyorlar. Geçinmekte zorlanıyoruz gerçekten.
Yani mülteci hani yeteri kadar sayıda olursa sıkıntı yok ama bizim ülkemizin belli başlı zaten sorunları var. Planlı, programlı olmadığı şekilde bize mültecinin bir faydası olmaz yani.
Türkiye gereğinden fazla mülteci ev sahipliği yapamaz. Bizim de bir sınırımız var. Ki bizim de niye yaptığımız belli. Daha da gelirse kapımız kapalı.
Gelenler muhtaç oldukları için geliyorlar zaten. Ha şimdi baktığımızda diğer ülkeler neden almıyor da hep biz alıyoruz diye insanların aklına böyle bir soru oluyor haklı olarak. E, Diğer ülkelerin e, misafirperverliği yok diyebiliriz belki ama hani bir yerde biraz abartıya kaçtığını düşünüyorum ben. Ya o kadar değil de hani e, ülkeleri bir şeye geçerse, e, iyi bir duruma gidilecek gibi olursa e, tabii ki gitsin isteriz.
Evet, mülteciler e, ülkemize geldi geleli bizim hayat standartlarımız komple değişti. Yani kendi ülkemizde biz yoksulluğa doğru gidiyoruz. Yani bu ne oluyor? Onlar her türlü şeye geliyor ama biz gelemiyoruz. Nasıl mesela maddi anlamda? Kendi ülkemizde mültecilerin dışında biz kendimiz yabancı, onlar sanki buranın yerlisi gibi oldular. Ama gidişata bakarsak da önüne gelen her mülteciye şu an vatandaşlık veriliyor. Bence seçici olunmalı. Tabii ki beş parmağın beşi bir değil. Bunlar aradan seçilmeli yani. Biz Türkiye olaraktan bu duruma düşsek kimse bize kapısını açmaz.
Vallahi Allah kimseyi o duruma düşürmesin. Mecbur geliyorsa da yapacak bir şey yok. Evet, edebiliyoruz.
Rahat değiliz. on senedir bunlar burada. Mümkünü yok. Devlet kurumlarına varsan öncelik bunlarda. Vatandaşlık verilmemesi lazım. Doğru bir şey değil.